Selamünaleyküm değerli dostlar. Yeni bir YouTube videosu ile beraberiz inşallah. Bu YouTube videosunda da yine sizler için çok faydalı bir konuyu dilim döndüğünce birkaç kelamla kısacık bir videoda anlatmaya çalışacağım. İnşallah sizler için çok faydalı olacaktır ve inşallah faydalı olacağını da düşünüyorum. O zaman vakit kaybetmeden ne yapıyoruz? Videomuza geçiyoruz. Japon balığıyla lepistes balığı bir arada yaşar mı? Evet, bu konu gerçekten YouTube'da devamlı araştırılan, devamlı bilgi edinilmek istenilen bir konu. Bunu kolaylıkla söyleyebilirim. Bu konu hakkında da YouTube'da gerçekten ama gerçekten çok faydalı, güzel içerikler, tecrübeler var. Bu videoları ben de gözlemledim. Bu konuyla ilgili benim de tecrübelerim var. Zamanında ben de beslemiştim. Bir eksiler oldu, artılar çok fazla olmadı ama bunu burada anlatmak istiyorum size. Şimdi Japon balığı resmini buraya koyduk. Japon balığını önce ele alacağız. Buraya da lepistes balığı resmini koyduk. Lepistes balığını ele alacağız. Şimdi Japon balığı, lepistes balığı gördüğünüz gibi. Bu iki balığı yan yana aynı akvaryumda yaşattığımız zaman ne gibi zorluklar yaşarız, ne gibi problemler yaşarız bunu anlatmaya çalışacağım. Ufakça bir videoyla, küçük bir videoyla, birkaç kelamla inşallah. Şimdi Japon balığı dediğimiz balık serin, soğuk sularda yaşamayı seven bir balıktır. Yani sıcak sularda bu balıklar huzursuz olur, mutsuz olur, hastalanırlar. Serin ve soğuk suları seven bir balık türüdür Japon balığı. Lepistes balığı ise bunun tam aksine sıcak sularda yaşamayı seven bir balıktır. Yani bu iki balığı aynı akvaryuma koyduğumuz zaman ilk etapta sıcaklıktan yana bir problem yaşıyoruz. Yani aynı sıcaklıklarda bu balıklar zaten yaşayamıyorlar. İkinci kısma geçelim. Japon balığı yumurtlayarak üreyen bir balıktır. Yani yumurtlar. Lepistes balığı ise canlı doğuran bir balıktır. Yani yavrularını her ay canlı olarak doğurur. Zaten düzenli olarak sağlıklı bir lepistes balığı, sağlıklı dişi bir lepistes balığı, sağlıklı ise eğer bir balık 20 ile 100 arası yavru yapabilir. Ben 100 tane, 130 tane yavru yapan balıklarda çok gördüm. Yapabilir. Yani her ay düzenli olarak yavrularını canlı doğurur lepistes balığı.
Lepistes balığıyla Japon balığını aynı akvaryuma koyduğumuz zaman yaşadığımız problemlerden ikincisi de bu. Yani lepistes balığı yavruladığı zaman Japon balığı lepistes balığının yavrularını canlı yem niyetine yer dostlar. Yediği zaman da eğer bu iki balığı yan yana koyup lepistesten de yavru almayı düşünüyorsak biraz zor bu. Bunu söyleyebilirim. Yani bu iki balık yan yana iken lepistes balığının yavrularını kolay kolay hayatta tutamayız. Bunu söyleyeyim. Şimdi üçüncü bir konuya geçelim. Üçüncü bir maddeye geçelim. Japon balığıyla lepistes balığını aynı akvaryuma koyduğumuz zaman üçüncü problem de dekor dostlar. Lepistes balıkları bitkili, bol bitkili, yeşillikli akvaryumları severler. Japon balığı ise bu bitkileri yiyebilir, yerinden çıkarabilir. Çünkü Japon balıkları kazıcı balıklardır. Yani bitkileri yerinden çıkardığını ben çok defa şahit oldum. O yüzden bu iki balığı yan yana koyduğumuz zaman dekorla ilgili bile problemler yaşayabiliyoruz. Benim kanaatime gelirsek, bu benim kanaatimdir. Bu iki balığı yan yana yaşatmak iki balığı da mutsuz edecektir. Hem lepistes balığı mutsuz olacaktır, hem Japon balığı mutlu olmayacaktır. Yani bu iki balığı yan yana yaşatmaktansa ikisinden birini seçip beslemek veya iki ayrı akvaryum koyup iki ayrı balığa da bakmak bence daha faydalı olacaktır diyebilirim. Şimdi videomu burada bitirmeden önce sizlerden her zamanki gibi istirhamım, ricam var. Şimdi dostlar, bu kanalı benim kurmamın amacı tamamen sizler içindir. Yani bu mecra, bu YouTube kanalı varsa, Akvaryum Severler Kulübü varsa ve varlığını devam ettirebiliyorsa tamamen sizin içindir. Yani bu kanaldan benim herhangi bir para kazanma niyetim yok. Bunu da belirtebilirim. Çünkü YouTube'dan gelecek paraya da ihtiyacım yok. Neden yok? Yani ne bileyim, her insan belki para, daha fazla param olsun der ama yani şöyle bakalım. Zaten çalışıyoruz, para kazanıyoruz. YouTube bizim balık hobisiyle birlikte bir hobimiz. Hobiden gelen paraya da ihtiyacımız yok. O nedenle bu kanal tamamen sizler için açılmış, tamamen sizlere bilgi içerikli balık bilgileri çekmek için açılmış bir kanaldır. O nedenle bu videoları YouTube'dan izliyorsanız kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Bu kanal sizin içindir dostlar. Yani bu kamera önünde ben bir şeyler anlatıyorsam sizin için anlatıyorum. Bu kanal varlığını daim ettiriyorsa bu mecra sizin sayenizde devam ettiriyor. Bu kanala sahip çıkmamız gerekiyor ve ilerletmemiz gerekiyor. İlerletebilmemiz için de kanalımı YouTube aramalarından görüyorsanız, videomu izliyorsanız kanalıma abone olun lütfen. Şimdi gelelim ikinci konuya.
Kanalıma abone olup videolarımı izleyen dostlarımdan da tabii ki isteğim var. Hepiniz Akvaryum Severler Kulübü ailesinin birer değerli, kıymetli üyelerisiniz dostlar. Hepimiz bu hobiye gönül veren dostlarız. O nedenle bu hobiye gönül veren doğru kanallardan da biriyiz biz. Bu kanalı daha ileriye taşıyabilmemiz için sizlerin de kanala destek sağlamanız gerekiyor. Nasıl destek sağlayabilirsiniz? Videolara dostlar like atın, yorum atın. Yorumları da rica ediyorum büyük harflerle yazın. Çünkü siz ne kadar büyük harflerle yorum yazarsanız küçük harflerle yazılmış yorumlara göre büyük harflerle yazılmış yorumlar daha muteberdir dostlar. Daha kabul ediliyormuş. Bunu öğrendik. O nedenle videolara büyük harflerle yorumlar yazın dostlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hepimiz bu ailenin bir üyesiyiz. Ben kamera önünde olarak ben bir üyesiyim. Kamera arkasında olan sizler kocaman bu ailenin bir üyesisiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.